Dostlar hepinize merhabalar, ben Oyun Peşinde, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce sizlere belli başlı mevzuatlar konusunda bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın ki videolardan takipte kalırsınız. Ve onun haricinde sizlerle beraber Discord'da da muhabbet ediyoruz. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın ki dediğim gibi bu dediğimiz şeyleri yapıyoruz. Yorumlar kısmında ve açıklama kısmı kısmında linki mevcut. Onun haricinde videomuzun sonuna doğru eğer siz videoyu yararlı bulursanız videoyu beğenmeyi, kanalımızdan takipte kalmak istiyorsanız eğer de abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın ki herhangi bir video attığım zaman hemen haberdar kalırsınız ve dilerseniz şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu videoda sizlerle beraber yeni bir fivem grafik paketiyle beraber F P S arttırma videosu daha karşınızdayım. Videoyu geçmeden önce arkadaşlar bir konuyu e, dile getirmek istiyorum. Zaten videonun başında söyleyeceğimi söyledim zaten. Arkadaşlar video başında aslında söylemiştim ama Discord'umuza katılmayı unutmayın ki işte hani herhangi bir video attığımız zaman burada ben haber ed- e, haber sağlıyoruz. Bunu zaten size söylemiştik. Hani Discord kanalından hani bir videomuz, hani hangi video gelecek, işte başka bir oyundan video gelecek, FiveM'den mi video gelecek falan, bunun duyurusunu buradan yapıyorum. Hani burayı kesin takip etmeyi unutmayın. Ayrıyetten ee, bir şeye ihtiyacınız varsa burada atıyorum bir oyundur ya da efendime söyleyeyim bir şey yapamamışsınız videolarımızdan. Buradan ticket açaraktan da direkt bana bu şekilde buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani buranın e, buraya kesin katılmayı unutmayın. Ona göre bu Discord'u değerlendirin dediğim gibi. Hani videolardan da haberiniz olur. Hem de bir sorunuz, bir sıkıntınız ya da bir öneriniz varsa da gelir buradan iletirsiniz bana. Bu konuda bilgi sahibi olmanızda yarar var. Şimdi daha fazla ben videoyu e, tutmadan kısa sürede videoyu yapıp bitirelim sizlerle beraber. Şimdi dilerseniz videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar ihtiyacımız olan şey oyun peşinde grafik paketi, oy, fivem grafik paketi oyun peşinde V iki. Ama biz bunu bir yeniden adlandıralım. Daha güzel bir adı olsun. fivem grafik paketi F P S arttırma oyun peşinde V iki. Biliyorsunuz biz V birini yapmıştık daha öncesinde. Şimdi V ikisini yapıyoruz. V ikisinde, V ikinin V birden birkaç takım farkları var. Size hem bu videoda onları da göstereceğim zaten. Bunu öncelikle indirmeniz gerekiyor. Bunu indirmeniz için arkadaşlar indirme linki yorumlar kısmında. Siz bunu indirdikten sonra yorumlar kısmından indirdikten sonra bilgisayarınızda masa üstüne bu dosyayı atıyorsunuz ve benle beraber bu videoyu devam ettiriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu grafik paketini kurabilmemiz için öncelikle FiveM'imizin kurulu olduğu yeri bilmemiz gerekiyor. Bunu bilmek için de en kolay yol FiveM'imizin kısa yoluna sağ tık yaparsınız, dosya konumunu aç dersiniz, FiveM'in kısa yoluna gitmiş olursunuz. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Arama kısmına fivem yazarsınız arkadaşlar. Sağ tık dosya konumunu aç. Buradaki FiveM'e de sağ tık dosya konumunu aç derseniz oyunun kurulu olduğu yere gidersiniz. Şimdi FiveM'e giriyorsunuz ve girdikten sonra burayı küçültüyorsunuz. fivem grafik paketi oyun peşinde V iki dosyasını tutuyorsunuz. Bunu buraya atıyorsunuz arkadaşlar masa üstüne. Sonra bunu buradan kes diyorsunuz. Kes dedikten sonra buraya da yapıştırıyorsunuz arkadaşlar.
E'deki dosyaları değiştiriyorsunuz ve grafik paketimiz kurulmuş oluyor. Şimdi sizlere ee, bu şeyde ne fark oldu onu bir size göstereyim. Gelin şimdi sizlerle beraber oyunumuza bir bakış atalım. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz üzere şu anda oyuna geçtik. Şimdi gözünüzü çarpan şey hani aslında birazcık grafik paketi gibi değil de böyle sanki render'ı bildiğiniz en yakın noktayı alıyor ve uzakları hiçbir şekilde renderlamıyor. Yani bu da arkadaşlar gördüğünüz üzere güzel bir şekilde bize güzel bir F P S artışı sağlattırıyor. Ki zaten sol üstte gördüğünüz üzere F P S'im şu anda yüz yetmiş altılarda, yüz yetmişlerde, hatta bu şu an yüz beşe düştü şöyle şey yaptığımız için. Ee, yani o konuda herhangi bir sıkıntının olmadığını görüyorsunuz. Tabi bu arada F P S artışını daha da istiyorsanız tabii ki de şöyle bir şey yapmanız lazım. Buradan Graphics'e geliyorsunuz arkadaşlar ve videoyu durdurarak yavaş yavaş buradaki gösterdiğim ayarları yapıyorsunuz arkadaşlar. E, buradaki ayarları yaptıktan sonra alacağınız F P S arkadaşlar ekranda da gördüğünüz üzere yüz yetmiş gibi olacaktır zaten gördüğünüz üzere. Hatta şu an A F K kaldık diye de şey yazdım. Şöyle bir konuşalım. Yani gördüğünüz gibi F P S değerlerinin güzel olduğunu burada görüyorsunuz. Hatta oraya bir tekrar gidip bir bakalım sizlerle beraber. Evet, yüz kırk şu anda, yüz kırk sekiz, yüz elli beş, yüz elli üç, yüz kırk beş ya F P S değerimizi gördüğünüz üzere yüksek olduğunu görmektesiniz zaten. Bu videoda da sizlere arkadaşlar hani fivem'de grafik paketi ile nasıl F P S arttırabileceğinizi gösterdim arkadaşlar. Bu videonun da dediğim gibi, e, grafik paketini indirme linki yorumlar kısmında. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.